İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda Sakarya koşusu sonuçlandı değerli izleyiciler. Açık grup iki mücadele, müthiş bir koşu. altı numaralı Database bu koşuyu Akın Sözen'le kazanma başarısı gösterdi. Akın, açıkçası Database'in performansını çimde merak ediyorduk. Neler yapacak merak ediyorduk ama müthiş bir uyumunuz var. Kazandınız. Neler söyleyeceksin?
Ee, geçen Ankara Kumu'nda yedi yüzden sonra atların hızlandığı yerlerde e, bir türlü takip edemedim. Geri kaldım. Ee, Ankara Kumu'nda patinaj yapınca ekip olarak hani çimde gider mi diye bir zihnimizde altyapı oluştu. Bugün içinde biraz çim yumuşaktı. Her şey lehimizeydi. Atın kalitesini zaten biliyorduk. Yani hayatın ilk dört beş yarışını kazanarak başlamıştı. Ee, gerçekten çime çıkınca at değişti diyebilirim. dört yüzden sonra bütün e, teşviklerime cevap vererek uzun filelerle rakibini yaklaştırmadı yanına. Hani yanıma biraz daha rakibim gelse hatta biraz daha sermayem vardı gibi hissediyorum. Ee, çok memnun oldum bugün bu yarışı kazanmaktan dolayı. Ee, inşallah önümüzdeki yazın e, güzel hissiyatlar uyandırdı bende. İnşallah devamını diliyorum.
Sezonu kapatıyoruz tabii. Güzel kapattınız bu sezonu. Hem Akın Sözen hem de Agun Ekürüsü olarak da e, güzel başarılarınızı gördük. Böyle bir perde kapanışı olur mu acaba diye yayında bahsetmiştik. Onun hakkında neler söyleyeceksin?
Evet, e, sezon başından beri Emrah Agun ve Engin Bekiroğulları ekürüsünde gerçekten e, yükselen bir grafik, inanılmaz bir enerji vardı. E, böyle bir ekürüye, böyle bir gruba dahil olmak e, beni de çok mutlu etti. E, bir uyum içindeyiz bu sene. İnşallah uzun yıllar devamını diliyorum. E, hayırlısı olsun. Teşekkür ederim.
Moral, motivasyon, tebrik ederiz. Çok da güzel bir başarı oldu.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.